Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden. Evet, Rabbime şükürler olsun. Yine bir programda karşınızdayım. Şimdi efendim sultan böreği hazırlayacağız. Tabii ki sultan böreği bir mayalı hamurdan olur. Neler var içerisinde? Hamurumuz burada. Hamur burada. Efendim hamurun içerisinde bir tane maya, bir paket maya, bir bardak ılık süt, 2 adet yumurta, bir yumurtadan büyük tereyağı veyahut da bir o kadar margarin, bir kaşık tuz, aldığı kadar un. Bunlarla güzel bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz hamuru görüyorsunuz. Beklemeye aldım, mayalanmaya aldım. Hamur istediğim kıvama geldi. İstediğim kıvama geldikten sonra hamur efendim bu şekilde beklemeye aldım. Şimdi burada yapacağım işlem efendim iç malzemesini hazırlayacağım. Şöyle yine birazcık yağ bırakıyorum. 1-2 kaşık kadar yağ bırakıyorum. Yağı bıraktıktan sonra o yağın içerisine 2 adet soğan gördüğünüz gibi. Ha, yine buyur, yine başladı. 2 adet soğan sevgili izleyenlerim. 2 adet soğanı şöyle yarım şeklinde doğradıktan sonra bunları tencerenin içerisinde buluşturacağım. Tencerenin içerisinde buluşturmuş olduğum bu malzemeleri tabii kıvama getireceğim. Daha sonra da bir adet tavuk göğsü var. Haşlamış olduğum tavuk göğsü var. Onu kullanacağım. İsterseniz <clears throat> burada İç fıstık var. İç fıstığı iç malzemesinin içerisine de bırakabilirsiniz. İç malzemesini hamurun üzerine de batırabilirsiniz. Yani hamuru hazırladıktan sonra, tepsi hazırladıktan sonra onun tepsinin tabanını yağlıyoruz ya, tepsinin tabanını katı yağla yağladıktan sonra onu etraflara diziyorsunuz veyahut da badem dizebilirsiniz. Ve daha sonra da onun üzerine hamurun iki eşit parça ayırmış olduğumuz hamurun bir kısmını onun üzerine seriyorsunuz. Daha sonra iç malzemesini onun üzerine yaydıktan sonra ikinci hamuru onun üzerine kapatıyorsunuz. <clears throat> Eğer ki tabana badem, fıstık, iç fıstık gibi bir şeyler kullanmıyorsanız üzerine yumurtanın sarısını sürebilirsiniz. Aksi takdirde onları kullanıyorsanız ters çevirmemiz gerekecektir ki o zaman yumurta sürmeye gerek kalmıyor sevgili izleyenlerim. Bu şekilde hazırlamamız lazım. Şimdi burada iki adet soğanı yarım ay şeklinde doğradıktan sonra soğanların istediğim kıvama gelmesini için şöyle bunları soteleme yöntemiyle kavuracağım. Bunları kavurduktan sonra da efendime söyleyeyim kimyon, karabiber, biraz da yeni bahar var. Yeteri kadar tuzum var. Onlarla da bunun tabii ki lezzetini tamamlamış olacağım. Onun için evinizde bu şekilde yaparsanız, evinizde bu şekilde hazırlarsanız sevgili izleyenlerim, benim yaptığım gibi çoluğunuza çocuğunuza gönül rahatlığıyla bunları tabii ki servis edebilirsiniz, yedirebilirsiniz. Ama içlerinde neler olduğu belli burada. Nasıl yapıldığı da belli. Bu bir organik reçel bunların hepsi. Yani içlerinde katkı maddesi yok. Tamamen şekerle, doğal şekerle ve doğal meyvelerle hazırlanmış olan bu reçelleri sizler de evinizde rahat rahat hazırlayabilirsiniz. Ama dikkat edin, böyle ucuz etin yahnisi hiçbir zaman için olmuyor. Onu da söylemiş olalım. Ben her zaman ucuz ete karşı olan bir insanım. Zaten ülkemizde <clears throat> et aldı başını altınla beraber yarışıyor. 50 liraya dayandı et. Çok büyük para. Tabii bunların hepsi ülkemizde işte yemin falan dışarıdan gelmesiyle dövizle olmasından kaynaklanan problemlerden dolayı böyle zamlanıyor. Onun için tabii ki ülkemiz şu an bir sıkıntılı dönemde. Etlerde herkes de fırsatını buldukça bunlara yükleniyorlar. Nasıl olsa millet de kuzu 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 kuzu, evet kuzu kuzu bunları alıyorlar ve tüketiyorlar. Ne yapsın? Almak mecburiyetinde. Yani bir kilo almasa da 700 gram alacak, 800 gram alacak. Bütçesine göre bir şeyler yapmış olacak. Evet, hemen ellerimi yıkayıp geliyorum sevgili izleyenlerim. Ve ondan sonra bakalım ne olacak. Şimdi <clears throat> Bir izleyicim demiş ki, Nazım Usta bazen eldiven kullanıyorsun, bazen kullanmıyorsun. Dün akşam. Şimdi ben mutfakta her şeyden evvel mutfak çok temiz olması gereken bir yerdir. Çok hijyenik, çok hijyenik olması gerekiyor sevgili izleyenlerim. Yani ben sadece bir insanın her zaman temiz olması, hijyenik olması, hele benim gibi bir şefin sürekli olarak temiz olması gerekiyor. Ben ellerimi her gün bir kere ilaca koyarım. Her sabah yani mutfağa girmeden evvel elimi çeşitli malzemelere dezenfekte ederim. Ondan sonra mutfağa girerim. Göstermelik olsun diye yapılmaz bu işler sevgili izleyenlerim. Bu işlerde her zaman aynı şekilde olunması gerekiyor. Ocağımı biraz kıstım. Şöyle fıstıkları içerisine ilave ettim. Fıstığın içerisine ilave ettikten sonra birazcık yeni bahar, birazcık evet kimyon, şöyle birazcık karabiber, bu şekilde birazcık tuz. Evet, bunların hepsini şimdi harmanlıyorum. Bir renk cümbüşü, yani buradaki malzemenin tamamen renginin değişmesini sağlayacağım. Şu şekilde. Evet. Şimdi bunu hazırladım. İç malzemesi hazır. İç malzemesi hazır. Şöyle alıyorum. Ve en son olarak da bunun içerisine kuş üzümünü ilave ediyorum. Kuş üzümünü de ilave ettikten sonra evet, bu malzemenin soğuması açısından başka bir kabın içerisine aktaracağım. Başka bir kabın içerisine aktaracağım ki onun çabukça soğuması. Çünkü öbür tarafta mayalı bir hamur vardır. Mayalı hamurla karşılaşmaması açısından evet, şöyle hemen halledelim bunu sevgili izleyenlerim. Şöyle getirdik. Şunu bıraktık. Bu şekilde bunu hallettikten sonra evet, şöyle iç malzememiz orada. İç malzememizin yanında tabii ki şimdi hamurla uğraşacağız. Her şeyden evvel hamurun mayalanması gerekli. Hamuru <coughs> çok özür dilerim. Bunlar hep işte hepimizin yapmış olduğu hatalardan kaynaklanıyor. Nedir bu hatalar? Havalar çok sıcak. Dikkat edin. Fazla güneşe çıkmayın. Sevgili izleyenlerim, fazla güneşe çıkmayın. Çünkü öğleleyin hele evden dışarı çıkmayın. Sürekli su tüketin. Suyun haricinde de su tüketin diyorum. Suyun haricinde de tabii ki bol bol soğuk suyla efendim duş almanızı tavsiye ederim. Havalar acayip sıcak. Yani mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklık var.
Mevsim normallerin üzerinde bir sıcaklık var. Hepimizi etkiliyor. Evet, hepimizi etkiliyor. Şimdi bakın çok güzel, yumuşak, tam kıvamında bir hamur hazırladım. Hazırlamış olduğum hamur sevgili izleyenlerim, evet, iki eşit parçaya ayıracağım. İki eşit parçaya ayırdıktan sonra bir tanesini açıp efendime söyleyeyim tepsime bırakacağım. Evet, şimdi tam kıvam oluştu hamur. Tabii mayalandıktan sonra iki eşit parça ayırmam için. Evet, burada da efendim reçelimizin altını yine kaynamaya başladıktan itibaren kısıyoruz. Burada rengini, bunun rengi kırmızı olacak. Daha sonra rengini efendim kabuklardan alacaktır. Kabuklardan alacaktır. Şöyle iki eşit parçaya ayıralım hamuru. İki eşit parçaya ayırdıktan sonra efendim işlem yapacağız. Şimdi dedim, ne dedim, anlattım şu. Dedim ki eğer badem var ise, fıstık var ise bunları tepsinin tabanını yağladıktan sonra bademi, fıstığı dizebilirsiniz oraya. Aksi takdirde içerisine bırakabilirsiniz veyahut da tabanına bir şey sermiyorsanız, yani döşemiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Üzerine yumurtanın sarısı kullanabilirsiniz. Yumurtanın sarısı, çünkü öbür şekilde eğer ki badem veyahut da fıstık dizerseniz altına, o zaman ters çevireceğiniz için üzerine yumurtanın sarısını ilave etmenize hiç de gerek yok sevgili izleyenlerim. Bunu da anlattık. Evet, bunu da anlattık. Evet, hamur burada. Evet, şimdi burada hamurdan bahsediyorum. Hamur güzel bir sultan böreği hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Güzel bir sultan böreği. Sultan böreğinin efendim hamuru mayalı bir hamur. Tamamen mayalı bir hamur. Yuvarlak bir tepside hazırlayacağım bunu. Tabii ki tepsinin tabanını da yağlayalım. Biraz onu da kullanalım. Nerede o bizim küçük bir tane tavamız vardı. Şöyle tavamızı bırakalım. Biraz yağ da getireyim onun üzerine. Yağı da bıraktıktan sonra sevgili izleyenlerim oradaki işlemleri tamamlamış olalım. Evet, birazcık da yağ bırakacağım onun üzerine. Şöyle gözükmemesini istiyorum. Markaların hangisi olursa olsun gözükmemesi gerekli. Hemen şöyle bıraktık. Bu da burada yavaş yavaş erisin. Hiç problem yok. Şimdi buradaki tepsimiz şu. Evet, tepsimiz bu sevgili izleyenlerim. Bu tepsiden biraz büyük açacağım buradaki hamuru. Bu tepsiden biraz büyük açacağım. Ve bu tepsiden büyük açtıktan sonra bu tepsinin tabanına birinci hamuru yayacağım.
İç malzemesi orada pişirdiğim tencerenin haricinde ikinci bir kabın içerisine aldım soğuması için. Onları da soğuyor zaten. Tencerede eğer ki pişirdiğim tencerenin içerisinde kalsa daha uzun müddet sıcak kalacaktır. Bir soğuk malzemenin kabın içerisine aldığım için hemen soğumasını sağlayacağım. Ve burada da <clears throat> tabanını yağladıktan sonra hemen yufkayı onun tabanına oturtacağım. İkinci malzememizi oturtmadan evvel iç malzemesini bırakacağım ve daha sonra da onun üzerine bir iç malzemesi bırakıp ikinci hamuru kapattıktan sonra bir tepsi mayalanması. O tepsi mayalanması oluşuncaya kadar da ben de oradaki mücveri hazırlamış olacağım. Altından şöyle birazcık da sağa sola serpiştirelim. Hamur da gittikçe kıvama geliyor. Sevgili izleyenlerim, püfür püfür bir hamur. Evet, herkese tavsiye ediyorum. Herkes bunları rahat rahat evinde hazırlayabileceği tarzda işlemler, malzemeler ve tarifler. Evet, herkes bunları çok rahat mutfağında hazırlayabilirler. Şimdi merdanemi alayım. Nerede merdane, oklava bir tanesini bulmam gerekli. Merdanemi alayım sevgili izleyenlerim. Merdaneyi aldıktan sonra bunu şöyle biraz hareketlendirmem lazım. Merdane ile beraber. Tabii ki tepsi büyüklüğünde olmasını, tepsiden büyük olmasını sağlayacağım. Tepsiden büyük açtıktan sonra da bunu yağlamış olduğum tepsinin tabanına oturtacağım. Eğer ki şimdi anlatacağım, badem, işte iç fıstık, başka bir malzeme dizmek isterseniz tabanına yağladıktan sonra onun içerisine dizebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Yani yağlıyorsunuz ve ondan sonra da onun üzerine yağladıktan sonra da onun üzerine yağ katılaşınca güzel güzel malzemeleri diziyorsunuz. Dizdikten sonra da yapışması gerekli. Yapıştırdıktan sonra o işlem tamamdır. Şunu alalım böyle. Efendim, nerede bizim oklavalar, merdaneler hepsini çocuklar siz mi götürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Siz detay girin bakalım hele. <clears throat> Nereye götürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? He? <clears throat> Nasıl götürüyorsunuz? Ha, değil mi? Şöyle, evet. Oklavayı buldum. Bunlar oklavayla, hiç oklava yediniz mi siz? Yediniz mi çocuklar? Yok. Efendim? Yok, hiç oklavayla sopa atıldı mı size? Öğretmenleriniz, bizim öğretmenlerimiz vardı. Öyle. Allah rahmet etsinler. Çoğusu rahmet nur içinde yatsınlar. Çok öğretmenler çok emektarlardır. Çok emektarlar.
Annenin babanın çekemediği kahrı öğretmenler çekiyor. Anne baba çekemediğini öğretmenler çekiyor. Allah nur içinde yatırsınlar. Allah kalanlara da sağlık, sıhhat, afiyet, uzun ömür versin. Öğretmenlik çok başka bir şeydir. Ben öğretmen olmak istiyordum çok ama olamadım. Yani ama olamadıysam eştelse bu da bir öğretmenlik olarak kabul ediyorum ben. Böyle insanlarıma hizmet etmek için. Evet, şekilde yağlıyorsunuz. Efendim <clears throat> yağladıktan sonra bakın bu yağın <clears throat> katılaşmasını sağlayacağız. Yani bu yağın katılaşmasını sağlayacağız. Yani akıcılığını kaybetmesi gerekiyor. Akıcılığını kaybettikten sonra biraz oyalanarak yapıyorum ki hamurun kıvama gelmesi gerekli. Sevgili izleyenlerim, hamurun kıvama gelmesi gerekli. Burada da gördüğünüz gibi o malzemenin tamamen, evet, dur şöyle dışarı taşırmam lazım ki ben bunu çekerek bunları büyüteceğim ben. Şöyle, evet, bakın bu şekilde çekerek büyütmem gerekli dedim. Bir parça dışarı sarktı mı yeterlidir. Sevgili izleyenlerim, bir parça sarktı mı yeterlidir. Şöyle daha sonra elinizle bastırarak bu şekilde fazlalıklarını dışarıdan içeri alıyorsunuz. Fazlalıklarını dışarıdan içeri aldıktan sonra da yapışmasını sağlıyorsunuz. Aman ha, iç tarafta da fazlalıklar, yapışanlar varsa onları da bu şekilde ne yapıyorsunuz? Yapışmasını sağlıyorsunuz. Ve bunları bu şekilde hazırladıktan sonra şöyle hiç acele etmiyorsunuz. Hamur kıvama gelinceye kadar bunları hazırlıyorsunuz. Evet, şöyle ve daha sonra da bakın tam köşeleri doldurdum. Tam köşeleri doldurdum. Zaten bu bir mayalı hamurdur. Mayalandığı zaman da tam kıvama gelmiş olacak. Evet. Burada da yavaş yavaş bakın rengi dönmeye başladı sevgili izleyenlerim. Rengi dönmeye başladı. Gördüğünüz gibi bakın rengi yavaş yavaş dönüyor, kırmızılaşıyor. Bu kırmızılaştıktan sonra kabuklarıyla beraber sakın ola kabuğunu soyalım da ondan sonra kullanalım, ondan sonra yapalım meselesi yapmayın. Kesin olarak kabuklarıyla beraber bunu kullanmanız gerekli. Bu şekilde dediğim gibi hazırlayınca herhangi bir şey olmaz sevgili izleyenlerim. Evet, burada da bakın bunu nizami bir şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde hazırladık. Bakın mis gibi hamuru örtmüş olduk. Yani hamurla tepsimizi kapatmış olduk. Bunu Çok güzel bir börektir. Herkese tavsiye ederim. Herkesin evinde hazırlayabileceği, evinde yapabileceği bir börektir. Yani nihayetinde bu hamur malzemelerini bir araya getirip de yapamadıktan sonra daha yani hele benim vermiş olduğum tarifleri yapamadıktan sonra sevgili izleyenlerim, vallahi yani darılırım, üzülürüm ha. Çünkü benim tarifler herkesin evinde bulunan malzemeler, herkesin yapabileceği tarzda, her şeyden evvel damağımıza çok uygun, bizim beslenme tarzımıza çok uygun olan tariflerdir. Yani bir başkası gibi, efendim işte 1 kilo antrikot, 2 kilo ondan, 3 kilo ondan, bunları bir araya toplamak zaten dünyanın parası. Herkesin yapabileceği tarzdan ekonomik, pratik, besleyici, sağlıklı, efendime söyleyeyim bu tarz tarifler hepsi bizim mutfağımızda. Yani bizim derken benim mutfağımda. Şimdi gerekliyor mu? Evet. Hemen iç malzememiz. İç malzememizi şöyle alalım sevgili izleyenlerim. İç malzememizi buradaki gördüğünüz gibi hamurun üzerine yaydık. Bunu bakın bakın sevgili izleyenlerim, mis gibi bir börek oldu. Şöyle iyice yayıyorsunuz. Şöyle iyice yaydıktan sonra tabii ki malzemeleri tavuk etini haşladıktan sonra didikliyorsunuz. Kendi yağıyla, kendi suyuyla beraber pişiriyorsunuz. Efendim biraz da tuz ekliyorsunuz ve daha sonra soğuduktan sonra eti didikleyip bakın bu şekilde her tarafa dağıtıyorsunuz. Her tarafta aynı kalınlıkta olmasını sağlamanız açısından. Durum böyle. Şöyle biraz da yatıştırıyorum. Efendime söyleyeyim. Biraz da yatıştırıyorum. Tamamdır bu. İkinci bir malzemeyi bunun üzerine bırakacağım. Ama şunu şöyle almam gerekiyor. Ona da buradan köşeden çalışalım. Şöyle sevgili izleyenlerim, köşeden bakın hamurumuz da mis gibi olmuş. Şöyle, evet, aynı şekilde bunu da hazırladıktan sonra mis gibi hamur. Çok seviyorum. Bilmiyorum meslekten midir nedir? Yani hamurla oynamayı çok seviyorum sevgili izleyenlerim. Böyle güzel güzel figürler yapmaktan hoşlanırım. Şimdi bakın <clears throat> mayalanmış bir hamur. Şöyle mayalanmış hamuru iyice bastırarak yatışmasını sağlıyoruz. Ve bunu şöyle oradaki tepsimizin büyüklüğünde açtıktan sonra <clears throat> Allah Allah. İşte böyledir efendim. Dikkat etmek lazım. Soğuk su içersen, soğuk meşrubat içersen, meşrubat değil de soğuk su içersen böyle olur. Evet, sıcaklarda dikkat edilmesi gereken meselelerden. Şimdi şöyle bir toparlayalım buraları. Toparladıktan sonra da üst malzememiz burada. Bir de şuradan açalım efendim. Şuradan da açalım. Bir de buradan açalım. Hiç yufkayı incitmeden şöyle açtık. Şimdi bu açmış olduğumuz malzemeyi şöyle getirip buradaki efendime söyleyeyim. Bakın tam kapatıyoruz. Tam kapatıyoruz. Şöyle biraz çekiştireyim ki orada kalınlık olmaması açısından şöyle şunu da hallettik. Evet. Kenarları bastırarak şöyle, evet. Şimdi buradaki işlemi yapıyoruz sevgili izleyenlerim. Buradaki işlem bu şekilde hazırladıktan sonra şöyle. Şimdi şuradan bastırarak oradan bir kenar oluşmasını sağlayacaksınız. Şöyle bir kenar oluşmasını sağlayacaksınız. Normalde bunu bu şekilde hazırladıktan sonra şöyle bir 40-50 dakika gibi bir süre bunu mayalandırmanız gerekli. Yani tepsi mayalandırması dediğim işlemi yapmanız lazım. Şöyle kenarını biraz tabağımsı bir şekil ortasına da bastırıyorsunuz. Tamamen her tarafının aynı kalınlıkta, aynı güzellikte olmasını sağlıyorsunuz. Ve daha sonra da iki yumurtanın sarısı var burada. Yumurtanın sarısı yere düştü, yarısı. Sarısıyla beraber efendime söyleyeyim, nerede bizim fırçalar nerede? Fırçalar burada. Sarısıyla beraber içerisine isterseniz biraz sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Niye ekliyoruz sıvı yağ? Yumurtanın yanmaması için birazcık da süzme yoğurt ekleyebilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar ve bunlarla beraber bu şekilde bunu hazırladıktan sonra tepsi mayalanmasını yaptıktan sonra yumurtanın sarısını sürebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Çünkü çatlak çatlak oluşur. Mayalandıktan sonra ben burada ne yapıyorum? Biraz işi çabuklaştırmam açısından mayalandırmadan biraz burada çalışma tezgahının üzerinde mayalandırmış oldum. Ve ondan sonra da bunları bu şekilde fırına vereceğim. Ama siz evinizde zamanınız vardır. Birazcık bekletiyorsunuz. Biraz beklettikten sonra yani hamurun mayalanması oluştuktan sonra ne yapıyorsunuz? Ondan sonra da fırına veriyorsunuz bunu. Şimdi şöyle buraları da hepsini güzel bir şekilde hazırladım. Hazırladıktan sonra evet hemen fırına veriyorum.
Bakın gördüğünüz gibi mis gibi bir sultan böreğimiz. Sultanımızın böreği. Evet, sultan böreğini verdik fırına. O orada kalsın. Şöyle bir sağa solu toparlamak isterim. Şöyle böreği bir alalım. Bu muhteşem sultanımın böreğini. Efendim, sultanımın böreği şöyle bir mücvere atalım. Şöyle fırına da bakalım neler olacak. Belki yetişmese de ben yapmış olduğum tarifleri söylüyorum. Yok efendim alttan çıkardım, bunu dün yaptım, bunu evvelsi gün yaptım. Dur arkadaşım şöyle yer değiştireyim. Sonra evde yapmıştım, getirmiştim de alttan çıkardım da öyle bir şey yok. Hepsini burada birebir yaparım, uygularım. Uygulamalarım hepsi burada ekrandadır. Ve yetişip yetişmediyse de o sorun değildir. Evet, şöyle bakalım buradaki durumlar nasıl? Buradaki durumlar efendim şöyle bir halledelim böreğimizin son durumunu. Çünkü börek mis gibi, buradaki işlem tamam. Hani dedim ya, tabanına badem bırakabilirsiniz. Efendim fıstık dizebilirsiniz. Ters çevirmeniz açısından söylemiştim bunu. Ters çevirmek isterseniz üzerine yumurta sürmeyebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Bunları tabii ki farklı farklı alternatifler olarak söylüyorum ben bunları. Bir ters çevirme, işte yumurta olmasın da altına badem dizelim. Efendim böyle bir ters çevireyim falan filan meselesi olursa, evet, yani nasıl ters çevireceksiniz onu anlatmaya çalışıyorum. Ters çevirmeniz için de şöyle aynı boyutta efendime söyleyeyim. Buyurun. Böyle bir şekil. Böyle bir şekil. Bu şekilde çevirip efendim sıcağı alalım şöyle, sıcağı alalım şöyle ve ondan sonra da bu şekilde çeviriyorsunuz ve daha sonra da bademler çıkıyor piyasaya. Şöyle ben bunu parsel parsel yapmaya çalışayım. Tabii ki altı üstü kadar pişmemiş gözüküyorsa da istediğimiz kadar pişirilmiştir bu. Sevgili izleyenlerim, şöyle mis gibi bir baharat kokusundan karşılaştık. Şöyle tabakta hemen halledelim bunları. Nasıl çevrildiğini, nasıl olduğunu, bunları evet hepsini anlatıyorum ben izleyicilerime ki izleyicilerim de nasıl isterse o şekil, aman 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 aman, evet şöyle nasıl isterse o şekilde yapsınlar, hazırlasınlar sevgili izleyenlerim. Şunu da şöyle bırakalım. Şöyle, evet. Şu iç malzememiz de şöyle kalsın. İzleyicilerimize buradan ekrana getir şöyle. Bakalım nasıl olmuş. Evet, mis gibi bir sultan böreği herkese tavsiye ediyoruz. Evet, yine geldik bir programımızın sonuna.
Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın Allah nasip ederse görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.